Selam arkadaşlar, ben Sedeut. Dediğim üzere bir haftalık video atamayacağım için çok üzgünüm. Bir yere gittim ve orada biraz kaldım ve internet orada olmadığı için video atamamıştım. Yani gecikmeli olarak bir video atabilmiştim ama eve geldiğimde bayağı bir abonemin düştüğünü fark ettim. Ve orada YouTube pek çekmediği için canlı yayın veya video atamamıştım ve attığım videoların hepsi teliflendi, o yüzden silmek zorunda kalmıştım. Ama orada oynadığım bir oyunla biraz internetim vardı, onu hep atılarak atılarak oynadığım oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani şu anlık oynadığım oyun Numaçer'in oynadığı şu matkap oyunu. Bu matkap oyununa girdim. Ve altta gördüğünüz gibi bayağı bir kasıldığımı görebiliyorsunuz. Böyle envanterimde karanlık, Lunaris, Elerium, Graviton, Hunt Drill falan filan, Enterminal her şey var. Ama işte gelirsek oraya neydi? Kazı alanım ise böyle. Yani biraz kasıldım aga ama çok az şeyim olduğu için pek bir şey yapamadım. Orada şeyim falan filan neydi? Bak bir sürü şey geliyor. Orada internet bayağı az çektiği için orada video yapamamıştım. Ve bir sürü video teliflendi. Böyle tılga bayağı iyi şeyler çıkabiliyor. Ve maalesef ki video çekme hevesim bile yok. Çünkü bazı kişiler neydi? Bazı kişiler biraz şey ya, böyle neydi? Toksik denilen bir şey ya. Toksik denilen kişiler neydi? Önüne gelen herkesi zorbalıyorlar. Ve böylece video atma hevesim çok olmuyor. Ve video atmadığımda ise siz sıkılıyorsunuz. Ve ben de sıkılmamanız için elimden geleni yapıyorum. Animasyon üstünde çalıştığımı söylemiştim. Ama animasyon bayağı bir uzun olacağını size söylememiştim. Animasyon bayağı bir kasan bir animasyon olduğu için pek yetiştiremedik ve video atamamıştım. Yani hiçbir şey yapamadım. Ve bugün ise son Rebirth'i sizlerle atacağım. Yani lazım olan tek şey şu Telif yemeyeyim de siz İngilizce gördünüz, şöyle bir şey. Boş verin. Şimdi onu ne olur bugün bu videoda çıkartmaya çalışacağız. 1.2 kat şans var. İşte bak böyle Rebirth atmadan önce böyle özel şeyler vardı. Çıkan her neydi? 4. Rebirth'te gelen her şeyi size bir göstereyim. 4. Rebirth'te gelince şöyle şeyler geliyor. Nebula Drill. Yani Nebula matkabı. Bu Nebula matkabı bayağı bir hızlı kasılan bir şey. Sonra depolama olarak Astral Node, yani astral kapsülü falan bir şey. Ve el matkabı ise Bright Hand Drill. Bayağı bir pahalı olmasına rağmen ama acayip hızlı. Şansı yok, şansı yok. Baksana. Yani hiçbir şey gelmiyor. Sadece uranyum, kobalt gibi bir şeyler geliyor. Ama bunları es geçtim. Bugün tam tamına 55.000 şansı olan telif yemek istemedim. O yüzden söylemeyeceğim adını. Yani nerede olduğunu söyleyeyim. Şurada, yani benim Phantom'i, yani hayaletitten sonrakinde. Bunu çıkartmaya çalışacağız. Normalde en iyi şeyim şey neydi? Hayaletit olduğunu biliyorsunuz. Yani bugün o taşı, yani maden gibi bir şey çıkartacağız. 55.000 şanslık bir taş. Bu taşı çıkartmak aşırı zor. Bak şu an benim çıkarttıklarım güçlü sanmayın, aslında hiç değil. Şu an benim çıkarttıklarım şu an çok düşük bir şans. Ay çok neydi? Çok yaygın olan şansla. Baksanıza her şey geliyor aga. Ve şu an direkt bak işte şöyle bir şey. Bunu çıkartacağız. Adam 465.000 ama kristalyum. Üstünde de kristalyum var. Yani değeri var. O değeri olduğu sürece daha nadir çıkabiliyor. Ve işte bunları çıkartmak aslında hiç, hiç kolay değil. Ama biz işte bunu çıkartmaya çalışacağız. Ve son zamanlar mikrofonum bozuk olduğunu fark ettim. Yani sesim hiç gelmiyor. Sesim hiç gelmediği için de video atamıyordum. Yeni mikrofon aldık. Sesi mi geliyor diye bu videoda test ediyorum işte. Ama bunu çıkartmaya çalışacağız.
Ve son Rebirth'e attığımızda yıldız gibi bir şey geliyor. Onu bir de neydi? Bir tane el matkabı geliyor.
Budur abi benim
Sonra ise
İnternette gördüm.
sonra şu anda Mitrit falan, Exo ite falan filan geliyor.
Ne? 13 Mayıs'ta da bizim
Bak en son bana Elerium ve Lunaris geldi. En fazlası karanlık geldi. Ben neydi? Karanlığı biriktiriyorum. Çünkü şu Void Camber denen şey alacağız. Ama sessizliği hiç bulamadım. Void Stone'yi hiç bulamadım. Şunu alırız kolay. Hemen alabiliriz istiyorum.
O zaman zaten bayram
Böyle sessiz gibi bir şeyler falan geliyor abi. Şu an bir gezelim bak.
birkaç gün olunca
Pantomi. En neydi? En iyi çıkarttığım şey. Bak adamın Lunaris. Bununki Celestin.
üstünü örteceğim zaten.
Bununki de benimle aynı.
Eğiliyor.
Bak ne kadar büyük ve pahalı makine alırsanız şansınız o kadar artıyor. Ve şunlar var ya, şu Nebula matkapları. Bu Nebula hatta matkap bile değil, lazer. Bu Nebula matkapları ise şansı acayip yükseltiyor. Ha bak, Star Wheel diye bir şey geldi. Global mı?
İçiyorsan oğlum çıkarsın, içersin, gelirsin.
Hayır, global değil.
Ama çok içiyorsan çıkarsın, ikisini de çöpe çıkar.
Bakalım bir dakika. Server bak. Global değil.
İşte ama işte o yüzden evde durmaması lazım kahve.
Baksana. Hayır bu değil.
Bir de bu odada yatıyor.
Bu olmaz aga. Daha bu yeşil aga. Global olabilir. Bana server yazıp olabilir. Ama bu global olma ihtimali var.
Daha sorun yok.
Bakalım kaç TL bu ya? 2.75 bin milyon mu?
Sirke alır.
Abo.
Ondan sonra çalıştırır.
Aga şu an benim çıkartacağımın bayağı bir üstünde bu. Bu çıkartacağım değildi. Daha üstün bu. Nerede? Baksana bleeding gibi bir şeyler geliyor da.
Sen görüp de söylenme.
Ama benim istediğim taşı. Bleeding Rock.
Anne, dışarıda da içerler, üstlerinden de geliyor koku. Mesela tuvalette kokuyorlar.
Yanlışlıkla Star Wheel satmayalım da.
Tuvalette temizleniyor, tuvalette kokuyor. Tuvalette kokuyor.
Çünkü acayip pahalı.
Mesela temizlik gördüm. Balkonun şeyi, kokuyor tuvalet.
Bakalım geldi mi? Hala gelmedi.
Kokuyor mesela. Yani şey değil ki yani kapalı yerde var koku. Küçük yerde.
Daha çok oluyor. Melas'ın falan hiçbir şey.
Hala gelmedi.
Antalya hepsi insanın
Aha. Ha, bu değilmiş.
Şey yapmıyor.
Selam. Yine geldim. Nebula matkabını koydum. <laughs> Biraz iyi oldu. Bu da olmuş. Bu. Bir şey değil mi? Hiçbir şey çıkmıyor şu an. Ay tamam da. 40 milyondan ne ya? Şunu alsana. Diğer matkap nerede? Burayı kapatalım. Buraya bir şey koyarız sonra. Bak hala şu gelmedi bak bana. Bak hala şu gelmedi. Artık neydi? Şunu açtım ki daha rahat görün diye açtım. Bak %50 şans var altta. Bu %50 şans çok işimize yarayacak. Ama şu an karanlık ve Celestine'den fazla bir şey gelmiyor. Bir daha Nebula matkabı almayacağım. Sonra dağılıyor etraf. Fark ettiniz mi? Aga burası bomboş, ben bir şey alayım ya buraya. Ama güçlü bir şey mi alsam? Normal bir şey mi alsam? Eşsiz matkap sığmaz. Devasa matkap sığmaz hiç. Nükleer matkap sığar evet. Tek nükleer sığar oraya. Net nükleer sığar. Kuantum da sığarmış ya. Hadi gidelim kuantum alalım. Biraz neydi, keko olduk. Evet. Kuantum da aldık. Kuantum şeyini seviyorum. Neydi? Bakış açısını seviyorum. Şuna bak. Çok güzel bir lazerlerle matkap bir arada. 40 milyon güzel. Nitri karanlık geldi yine. Alamit iki tane boşa Einstein. Yani Void diyelim buna. Radiant Quartz, Corset yani lanet diyelim. Aramit falan filan. Mitrit ve karanlık geldi. Çok da iyi değil.
Celestin geldi. Bir şey değil mi? Bunlar çok hızlı doluyor artık. Elmas gibi. Şimdi gelirmiş var ya, neydi? Ne gülerim ama. Şöyle bir şey olur mu? Bundan direkt şu neydi çıkartmak istediğim şey gelirmiş. Ne gülerim var ya. Oyun kastı. Neyse. Bak matkaptan şey neydi? Çıkartmak istediğim şey gelirmiş. Ne gülerim var ya. Ama bu devasa matkap acayip yer kaplıyor ya. Bir de 10.000 şey var. Devasa olmasının sebebi bu. Koskocaman şey neydi? Depolaması. Şunun depolaması kaç? Onun depolaması kaç? Bak bunlardan kesin gibi şeyler çok geliyor. Ben ne yaptım biliyor musun? O şuradaki neydi? Şuradaki yer çekimi şeyi aldım buraya koydum. Onu aldım buraya koydum. Bayağı iyi oldu. İkisi doldu mu be? Ha, dolmuş. Bak evet abi pontin buluyorlar. Yani bak şu an ben bulacağım. Şurada. Adamlar gidip neydi? Kaçlık bulmuş? Bak adam gitmiş. Pontin bu. Bunu buldu adam direkt. Tek bu kaldı. Hadi toplayalım. Yetmeyeceği için topluyorum. Ama ne gelir ne gelir. Hiçbir şey gelmedi ya. Neyse. Evet arkadaşlar, birkaç saat sonra alttaki itemlere bakılırsa ve işte o orada. Kan çeliği. Böyle bir maden. Bayağı bir saat sonra akşam oldu. Beyaz akşam oldu bildiğin. Akşama kadar AFK kalıyordum. Direkt çıktı abi. Baksana bayağı bir şey. Neydi? Şurada 100 tane kalmıştı. Onu aldım direkt. Bu geldi. Yıldız savunmasıyla kan çeliği burada. Sulu boya ya yıldız taşı. Ellerim fark ettiyseniz yıldız taşından 3 tane var. Yani 3 kat daha iyi. 3 kat.
150 şans bu sefer işe yaradı. Neydi? Videoya başlamadan önce yani direkt çıktığında direkt videoya başladım. Sonra tekrar toplayayım derken işte çıktı tekrar. Çıktı yine. Sonra çıktı sırada ise aldım. Bir de bunlar globalle çıkabiliyormuş. Mesela adamlar Sledge'im falan çıkartıyor. Bu arada Unicorn diye video attım. Unicorn adasına gittiğimin bir videosunu attım. O bu videodan sonra olacaktı ama ilk neydi? Ben öbür hesaptan girmiştim. Bundan başka bir hesabım var. Arkadaş eklediği maalesef. O yüzden göstermeyeceğim. İşte yaptık. <laughs> Ve yeniden doğabiliyoruz. Bir sonraki videoda yeniden doğacağım. Çünkü arkadaşlar yıldız savunmasıyla şey çıktı ya. Şu Nebula'yı güçlendirelim. Bakalım. Abi bir dakika. Kaç? Kaç satılıyor? Bakalım. Evet. Kan şeli. Ama bize Omen taşı, Umbla Quartz. Zaten bunlar kolay çıkıyor. Nebula delici. Yani bunları yaparsak Reaper'ın matkabı. Yani şu Omen taşı sıkıntı. Çünkü bir dakika, Omen taşı. Omen taşı nerede olduğunu göstereyim. Alta inin. Ve Omen taşı şuradadır. Burada. Sadece bir kat aşağısına ineceğiz. 200 bin 200 milyonda bir şey çıkartmaya çalışacağız. İşte. Neyse bu video bu kadar. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bye bye.